Türkiye'de her gün her 20 genç kızdan 38'i ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bugün yine kızın senden izin istedi, Merve'lere dedi ama Merve'ler değil. Belki Berkecanlardadır, belki de Buraklardadır, belki de Mahmutlardadır ya da Muratlardadır. Merve'lere izin verme, Merve'ler kötü kötü, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler zalim zalim. Merve'ler kötü kötü, Merve'ler kötü kötü, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler zalim.
Şimdi bana sarıl ve her şey düzelecek de.
Her şey düzelecek dostum.